Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Deadpool'un yeni çıkan fragmanı hakkında konuşacağız. Hazırsanız videomuza geçelim. Öncelikle çok uzun zamandır buralarda yoktum. Sebebi maalesef finallerim başladı. Başlıyor değil, başladı ve inanılmaz yoğun bir final programı var. Ona çalışmaya <laughs> çalışıyorum. Ama yine de dün e, Ryan Reynolds kendi Instagram hesabında en yakın arkadaş günü için yeni bir video paylaştı. Aslında teaser'ı tekrar paylaşmış gibi oldu. Ama ilk teaser'da görmediğimiz birkaç tane sahne vardı. Ben de sizlerle bu ufak sahneleri konuşmak için dedim hemen bir videoya girelim. Ben kendi dikkatimi çeken şeylerden bahsedeceğim. Eminim fark edemediğim, göremediğim birçok şey vardır. Siz de onları aşağıya yazarsanız beraber öğrenmiş oluruz. İlk fragmandan değişik olarak göze çarpan ilk detay Void'de araba kullanmalarıydı. Orada bir araba sahnesi var. Normal ilk yürüyüş sahnelerinden sonra. Başka bir ek sahne olarak Cassandra'nın adamlarını bizimkilere ateş ederken görüyoruz. Burada ek bir detay var. Bunu e, yabancı bir e, YouTube kanalından izlerken fark ettim ve size de paylaşmak istedim. O ateş etme sahnesi döndükten sonra en köşede Juggernaut karakterini görüyoruz. Juggernaut zaten X-Men filmlerinden tanıdığımız bir karakter. Ama e, sanırım kendisi bu filmde oyna, oynayacağını kabul etmemiş. Ama yine de fragmanda kendisini görüyoruz. Neden reddettin birader? Anlamadım yani, oynuyorsun, seni de gördük ama. Ve muhtemelen o ateş edenlerden birçoğu da yine mutant olabilir. Olabilitesi yüksek. Çünkü e, Cassandra'nın yani o mutantlarla bir işbirliği olduğu çok belli. Çünkü kendisi de bir mutant aslında, biliyorsunuz. Ve tabii ki uzun zamandır kendisini fragmanlarda görmeyi beklediğimiz Lady Deadpool sahnesinden bahsedelim. Kendisinin sadece bacaklarını görüyoruz. Ama e, yine bir e, hatırlıyor musunuz? Deadpool'la Wolverine böyle bir e, portala doğru gidiyordu. Kendisi de portalla ortama giriş yapıyor. Şimdi ben burada açıkçası Lady Deadpool'un Bizimkilere ilk başta yardım edeceğini düşünmüyorum. Çünkü e, sonuçta çok fazla evren, yani çok fazla Deadpool e, varyantı göreceğiz. Hepsinin iyi olabilme ihtimali sıfır bence. Ve Lady Deadpool filmde çok önemli bir e, rolde yer alıyor. Yani kilit bir noktada yer alıyor. Ve biz hala onu kimin oynadığını da bilmiyoruz. Ben açıkçası bayağı merak ediyorum. E, bence onun ortama girişi böyle işleri bir tık daha ciddileştirecek mi desem ya da karıştıracak mı desem bilmiyorum. Ama sanki Cassandra'nın yanında bizimkilere karşı savaşacakmış gibi bir his var içimde. Aynı zamanda böyle birkaç tane ek olarak T V A görüntüleri vardı. Ben buraya en son fragman koyduğumda telif yemiştim. Hem de hızlandırıp koymama rağmen. O yüzden fragmanın kendisini koyamıyorum ama fragmandan aldığım ekran görüntülerini koymuşumdur muhtemelen. Ve bana telif atılmak için çünkü böyle şey tetikte bekliyorlar maalesef. Onun dışında da benim gözüme inanılmaz çarpan böyle şeyler olmadı. Hani detaylar ama dediğim gibi sizin varsa aşağıya yazın kesinlikle. Filme çok az kaldı. Gerçekten çok az kaldı. Hani e, biz kaç aylardan geri sayım yapıyorduk. Farkındaysanız yaklaşık bir ay falan kaldı. Ve böyle filmin tarihi yaklaştıkça istemsizce heyecanlanıyorum. Çünkü bu filmi de çok uzun zamandır bekliyoruz biliyorsunuz. Ve aslında Fox'u bir kenara atıp Marvel'a geçecek bir karakterin ilk yani ilk filmi olacağı için bir tık onun da heyecanı var. Özellikle Deadpool'u Marvel evreninde görmeyi inanılmaz uzun zamandır bekliyoruz ve birçok karakterle de yan yana görmek istiyoruz Marvel evrenindeki. Ve aslında bu film bize bu imkanı inanılmaz bir şekilde sunacak ve ben çok heyecanlıyım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Eminim sizler de çok heyecanlısınızdır. E, filmin saati, ya filmin saati derken <laughs> filmin uzunluğu hakkında ya iki saat on beş dakika ya da iki buçuk saat olması gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam. E, ve bence uzunluk mükemmel. üç saat olsa da üç, üç saatte izlerim yani Deadpool'u. Ki üç saat boyunca oturup neler neler izledik. Eminim Deadpool'u da izleyebiliriz diye düşünüyorum. Ben çok e, heyecanlı bir şekilde bekliyorum bu filmi. Ve sizin de beklediğinizi biliyorum. Siz de bu detaylar, fragman, film hakkındaki tüm düşüncelerinizi aşağıya yazarsanız çok sevinirim. Konuşuruz orada. Biraz kısa bir video oldu. Üzgünüm ama söz veriyorum. E, finallerim bittikten sonra bomba gibi geri dönüyorum. Bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için ve daha çok büyüyebilmem için kanala abone olup zili bildirimi açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.